Koyunoğlu Müzesi, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak hizmet veren bir müze ve kütüphanedir.
İzzet Koyunoğlu tarafından kurulan müzenin bina temeli bin dokuz yüz yetmiş yedi Temmuz'unda atıldı.
Müzenin birinci katında etnografik eserler, halı, kilim ve tesbih koleksiyonu sergilenmektedir.
Aynı katta başta el yazması eserler olmak üzere otuz beş bin ciltlik zengin bir kütüphane yer almaktadır.
Giriş katında ise müze arşivinin eski Konya manzaralarından oluşan fotoğraf sergisi, hat eserleri ve arkeolojik buluntular yer almaktadır.
Avlu adeta bir açık hava müzesi görünümündedir.
Bu müzeyi mutlaka görmelisiniz.